Tilkişen aşkına. Huu. Herkese merhaba. Arkadaşlar, bugün Ege'nin en güzel yabani otlarından bir tanesi olan tilkişenin tanıtımını yapmak istiyorum. Aynı zamanda birlikte kavurmasını da yapacağız. Benim en sevdiğim yabani ot diyebilirim. Şimdi kış mevsiminde ilkbahara doğru dağlarımızda bir hayli olur. Ben bunları kendi ellerimle topladım. Benim için ekstra lezzetli ve güzel. Şimdi bir kısmını burada doğradım. Böyle çalı şekillerini görüyorsunuz şöyle. Hepsi bu kadar etli değil. Bazıları böyle çalı gibi. Çalı şekilli olanları da var ama onlar da tüketilir. Ben size ilk önce doğrama şeklini de göstereyim. Şimdi tilkişenimizi bu şekilde elimizle çıt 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 sesini duyuyorsunuz. Evet. Görüyorsunuz artık kopmuyor. Buraya kadar tilkişenimiz taze. Şu kenarlarını da alabilirsiniz. Hiçbir yerini ziyan etmiyoruz. İnanılmaz lezzetli bu yabani otumuzun. Diğer adı da kuşkonmaz. Tilki kuyruğu falan da deniliyormuş. Siz beni hangi yöreden izliyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Size ne deniliyor? Görüyorsunuz artık kopmuyor. Sert. Buraya kadar tilkişenimizi doğruyoruz. Bıçak kullanmadan elinizle böyle. Ben her sene çok severek tükettiğim için videosunu da sizlere daha çok kişiye ulaşması için çekerek gösteriyorum. Gerçekten çok güzel olur. Yedikten sonra bana hak vereceksiniz. Benim yediğim en güzel yabani bitkilerden bir tanesi. Çok da faydalı, çok da şifalı bir ottur. Artık bitti, görüyorsunuz, kopmuyor.
Evet, doğrama kısmını bitirdik. Şimdi bir tane soğana ihtiyacımız var. Biraz zeytinyağına ve tilkişenizin çokluğuna göre de üç dört tane de olabilir. Yumurtaya ihtiyacımız var kavurma için. Tarife geçelim. Evet, bir tane büyük baş soğanımız var. Soğanımızı doğrayalım arkadaşlar. İsterseniz sarımsak da kullanabilirsiniz. Taze sarımsak soğan da çok yakışır. Ege pazarlarında gördüğünüzde muhakkak bu yabani bitkimize şans verin diyorum. Asla pişman olmayacağınız bir lezzet damağınızda iz bırakacak. Gerçekten de hatta bizim burada acılısının festivalinin yapıldığını söylesem, Acı Ot Festivali Bodrum'da. Yöresel olarak çok sevilerek tüketilen bir yabani ot. Herkese hitap ediyor damak tadınıza göre tabii. Biz çok severek tüketiyoruz. İnşallah dağlarımız yok olmaz. Çünkü dağlık alanlarda oluyor. Ve tilkişenleri çocuklarımız da tüketebilir. Evet, soğanımızı doğradıktan sonra biraz zeytinyağında pembeleştiriyoruz ve tarifimize devam ediyoruz. iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağımızı tavamıza koyup soğanlarımızı biraz pembeleştirelim. Evet, soğanlarımız pembeleşti ve tilkişenlerimizi şimdi ilave edelim. İçerisine biraz tuzumuzu da koyup tavamızın ağzını kapatalım. Birazcık yumuşasın arkadaşlar. Karıştıralım. Kısık ateşte tilkişenlerimiz yumuşayana kadar pişirelim. Yaklaşık sekiz on dakika kadar kısık ateşte pişmesi kafi gelecektir. Evet, tilkişenlerimiz neredeyse olmak üzere. Şöyle bakabilirsiniz parmağınızla. Yumuşayınca tilkişenlerimiz pişmiş oluyor. İçerisine arzuya göre, tilkişenlerinizin çokluğuna göre üç dört tane yumurtamızı da kıralım. Ve enfes tilkişen kavurmamız hazır olsun. Günün her öğünü tüketebileceğiniz, isterseniz kahvaltıda yiyin, isterseniz akşam yemeğinde. Hiç pişman olmayacağınız bir lezzet.
Evet, ben dört tane yumurtamı da kırdım. Baharat olarak karabiber çok yakışır. Biraz da karabiberini, tuzunu koyun. Tilkişenlerimiz neredeyse pişmek üzere. Evet, hafifçe bir karıştıralım. Afiyet olsun. Yararlı içerikler için, faydalı bilgiler için ve güzel videolar için takipte kalın. Abone olup sevdiklerinizle de paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, tadım için kızım sizlerle.
Bakalım. Zaten bunu her zaman çok sevmişimdir anne.
Yani evet, sen her zaman seviyorsun ama bebekliğinden beri neredeyse tüketiyorsun.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Hmm.
Yarasın.
Amin.
<laughs>